Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok alışkın olmadığınız, bizden görmediğiniz, daha önce görmediğiniz bir içerik sunacağız sizlere. 2020 yılında ne yaptık? Biz 2020 yılında bir akım başlattık. Türkiye'de bu akımı başlatan iki kişi, İbrahim Yılmaz, Emirhan Özhan. Bunu birçok kişi üstlenmek istedi tabii ki doğal olarak. Bu tür şeylerde biz buna karşı değiliz. Tabii ki iyiliği üstlenmeleri bizim için güzel bir şey. Ama biz bu akımı başlattık ve bu akım birçok kişiye örnek olduğunu düşünüyoruz. Ve baş mimarlarından İbrahim Yılmaz da yanımda şu anda kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Mesela bu yıl diğer yıllardan ne farkı var?
Ben ilk beraber video çekmeye başladığımızdan itibaren iyiliği insanlara aşılamak için, iyiliği yaymak için beraber bir proje başlattık ve biz dedik ki işte bir tane proje çekeriz, insanlara iyiliği gösteririz, tüm Türkiye duyar ve bırakırız. Karantina dönemi geldi, dışarıya çıktık. Karantina döneminde herkes içeride karantinada kaldı. Biz o dönemde sokaktaydık, hep çalıştık. Sonra dışarıya bir çıktık. İnsanlar bizlere dışarıda sokakta herkes bizi çeviriyor, herkes dualar ediyor. Herkes sizleri takdir ediyorum, sizlere cami yaptırmışız gibi bir sürü, bir sürü okul yaptırmışız gibi, bir sürü insanı ölümden kurtarmışız gibi, tsunami'den kurtarmışız gibi davranmaya başladıklarını görünce ben bu işi normalde bırakacaktım hani.
Hı hı.
İnsanlara yaptığımız iyilikleri örnek olduktan sonra ben bu işi bırakmayı düşündüm. Sonra baktım insanlar öyle akın akın yanımıza gelip akın akın mesajlar gelince bu işi açıkçası bırakmak istedim ve sonradan artık bırakamadım yani öyle bir duruma geldim.
Hı hı.
Yani şimdi devam ediyoruz.
Aslında yani biz çok büyük, çok inanılmaz büyük bir iş yaptık demiyoruz ama inanılmaz büyük etkili bir iş yaptık bence. İnsanlara çünkü iyiliği hatırlattık, insanlara iyiliği tekrar gösterdik, unutulmuş duyguları tekrar yeşerttik diyebiliriz veya buna vesile olduk.
Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bence yapılan iyilik gösterilmemeli. Sağ elin verdiğini sol el görmemeli. İyilik gizli yapılır. Madem iyilik yapıyorsun, iyilik gizli yap, gösterme bana.
İyilik yapmayanlar gizli yapar. Yani iyilik yapmayanlar ben gizli yapıyorum der.
<laughs>
İyilik yapıp gösterirsen sen gösterişçi olursun ama o iyilik yapmadığı halde iyilik yapan
Yani şunu mu demek istiyorsun? Biz bütün sağ elin verdiğini sol el görmesin deyip 18 yıldır iyilikten kaçan, bütün yapacağı bağışları yapamayan herkesi yakaladık mı şimdi?
<laughs> biz onları enseledik.
Onları pandizledik.
<laughs>
<laughs> Yani adamlar yıllarca iyilik yapmadı.
Evet.
Onların hepsi şu anda yakalandı. Çünkü onlar hep sağ elin verdiğini sol el görmesin diyor.
Hı hı.
Şimdi yapmıyor ya.
En çok onlar bize saldırdı aslında.
Evet, çünkü onlar iyilik yapmadığı için yakalandılar. Biz şimdi onları yakaladık.
Hı hı. Hı hı.
Köşeye sıkıştılar. Bu sefer de iyilik gösterilerek artık açıklayacaksın yaptığın iyiliği dediğimizde de bu sefer de onlar ne yapıyor? Hayır göstermeyin diyor. Göstermezsek de onlar kaçıyor.
<laughs> Doğru.
Yani
Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar. Yıllarca dedik ki işte sağ elin verdiğini sol el görmez. İyilik dediğin gizli yapılır. Zaten biz normal hayatımızda zaten bakış açımız bu şekilde bizim. Biz sokağa çıktığımız zaman insanlara hani kendi içimizden geldiği gibi zaten bir şeyler yapıyoruz. Bunları videoya almıyoruz. Video aldıklarımız ise yapmayanlar için. Yani burada biz yaptıklarımızı gösteriş olarak size gösteriyoruz değil. Aslında insanlara bunu Teşvik etmek istiyoruz. Buradaki bakış açısını lütfen anlamanızı istiyorum.
Mesela ben CZN Burak'a çok kızıyorum. Neden? Yaptığı iyiliği gösteriyor abi. Çocuklara yardım ediyor. O memlekete gitti geçen gün. Köylere gitti. Hepsine yardım etti.
Gösterme. Sen bir tır kaldırıyorsun, neden bunu gösteriyorsun?
Yaptı. Bütün yaptığı iyilikleri gösterdi. Şimdi CZN Burak, yani sen abi yaptığın iyiliği gizli yap abi, biz görmeyelim. Sağ elin verdiğini sol el görmesin. Sol el ondan kıskanıp o da yapar sonra. O yapmasın.
O da yapmasın. Kimse yapmasın.
Şimdi Haluk Levent abi, sen sosyal medyaya iyilik yapmak için mi sosyal medya?
Prim yapmak için mi, değil mi?
Ha, niye sen yaptığın iyiliği sosyal medya sayfanda yayınlıyorsun? Ben şuna iyilik yaptım, bunu bu hastalıktan kurtardım. Bunun tedavi masrafları. Abi yapma. İyiliği gizli yap. Kimdi başka o iyilik yapanlar? Yani var birkaç tane de.
Var birkaç tane.
Abi
Özenenler de var.
özenenleri saymıyorum. Özenenler asıllarını yaşatıyor ama abi lütfen arkadaşlar, sayın kardeşlerim, lütfen yaptığınız iyiliği sosyal medyaya atıp insanların sinirleriyle, ayarlarıyla oynamayın. Yaptığınız iyiliği yapın, Allah'la sizin aranızda kalsın. Lütfen gizli yapın.
Bir de mesela şu var. Twitter'a giriyor birisi veya Ekşi Sözlüğe yazı yazacak bir kişi hakkında. Herhangi bir ünlü hakkında. Öyle bir eleştiri var ki yani bakıyorum 10 satır yazı yazmış mesela birisi hakkında. 10 satır. Bir insan uğraşamaz o kadar. 10 satır yazı yazamaz birisi hakkında. Ve bütün hayatıyla ilgili böyle eleştiriler var. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Bir insandan nasıl bu kadar nefret edebilirsin? Ve hiçbir şey yapmayıp sadece oturup bunu yazacak kadar ne yaşadın? Veya hayatın kendi adına neden hiçbir şey yapmadın? Yani mesela gidip bir balık tutsam bile mükemmel bir iş. Ama o yoruma attığında mesela benim hayatımla ilgili hiçbir yaprağı bile kımıldatamazsın. Ama senin lafın değil mi? <laughs> Yaprağı kımıldatamazsın.
Evet.
Evet, yani hayatımızla ilgili hiçbir etkisi olmayan insanlar mesela ama öyle bir özgüvenle yazıyor ki bu mesela bana birazcık komik geliyor. İnsanların birazcık sosyalleşmesini istiyorum. Ben ilk videolarımda da şaka videolarıyla başladım biliyorsunuz. Sonra sosyal deney ve iyilik akımı videolarıyla devam ettim. Ve hepsinde iletişim, aslında temel amacımız bizim insanlarla iletişim kurmak. Bir erkeğin bir kadınla mesela şaka yaparken nasıl iletişim kurabilir? Burada bir art niyet yok. İki medeni insan sohbet edebilir. Bir kadınla bir erkek sohbet edebilir. Bir sosyal deneyde bir insan bir insandan yardım isteyebilir. Biz insanız, duyguları olan canlılarız. Yani birbirimize yardım etmemiz lazım. Veya iyilik akımında biz o iyi insanlara jest yaptık. Biz onlarla hediyeleştik yani bu kadar basit. Şimdi hep iletişimle alakalı insanlara bir şeyler gösterdik. Yani biz hani sosyolog falan değiliz ama burada sosyal ortamdaki insanların doğal hallerinde insanların tepkilerini gösterdik sizlere. Ve burada şunu bilmenizi istiyorum. Hukuksal anlamda hiçbir açık yok. Tüm videolarımız izinlidir. Video bittikten sonra şahsa soruyoruz. İzin veriyorsa biz o videoyu kullanabiliyoruz. Bu konuda da açıklık getirelim.
Doğru. Evet.
İbrahim Bey, size bırakayım sözü.
Şimdi geçen gün işte ben bir video yayınladım. Nasıl holding kurdum diye. Arkadaşım biri yazmış ki acaba holdingin bundan haberi var mı? <laughs> Yani çok değişik bir yorum.
<laughs> Güzel yorum ama.
Yani kardeşim bakın, siz eğer bir holding kurarsanız, ben bu arada şirketimi şahıs şirketi olarak kurdum. Sonra limited, sonra anonim şirketi, sonradan da bu Ocak ayında bu şirketi holding haline getirdim. Şimdi siz ticaret odasına baktığınızda vergi levhamız, her şeyimiz belli, şirketin ismi belli. Ticaret odasına Armet Holding yazdığınızda bizim şirketimizin olup olmadığı zaten belli. Neden insanlar bizim şirketimizin olmasını, bizim başarmış olmamızı kabullenmiyor? Yani şirket yok diye adam bakıyor. Yani bu hani neden böyle bir şey için yalan söyleyeyim? Ya şirketim holding değildir de anonim şirketidir belki sadece. Anonim şirketiyim derim ya da limite şirketi, sonuçta bir şirket sahibiyim. Bunda benim kazancımda bir değişiklik olmuyor. Ama ticaret odasına bakın, Armet Holding anonim şirketi diye her yerde kaydı var. Yani bunu neden acaba? Yani
Neden istemiyorsun? Neden rahatsız oluyorsun?
neden bunu çok büyük görüyorsun gözünde? Yani holding olmak gerçekten arkadaşlar çok zor bir şey de değil. Yani büyük bir şey. Bunu gözünüzde büyütüyor olabilirsiniz. Bunu yakıştırmıyor da olabilirsiniz. Ama bunu bel altı vurarak söylemenize gerek yok. Ticaret odasına girin. Holding yoksa şöyle bir açıklama yapıyorum bugün itibariyle. Benim şirketim holding. Eğer diyorum buradan video ses kayıt altında kabul ve taahhüt ediyorum. Emirhan ve bütün bizi izleyen herkes şahidimiz olsun ki benim şirketimin holding olmadığını eğer gösterirseniz size şu anda altında kullandığım arabayı ilk çıkaran kişiye ispatlayan ve video çeken kişiye güzel bir model, aşağıda şu anda otoparkta son model bir Maserati hediye ediyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapıyorum. Bir tane de aşağıda benim özel şoförümle kullandığım bir tane Mercedes marka bir aracım da var. İki arabamı birden o gelen kişiye teslim edeceğim. Hem sizler şahitsiniz hem de Emirhan Bey siz de şahitsiniz.
Tabii ki. Mesela geçen gün bir fenomen arkadaşımız Enes Batur bir kaza yapmıştı. Bu kazada ölümden döndü çocuk. Keşke ölseydin diye yazılar gördüm. Şok oldum yani. Hani bu birey olarak düşünmeyin bunu. Yani sadece kendi başına bir şeyler yapmış bir genç hakkında insanların bu kadar acımasızca, bu kadar ofansif, saldırgan tavırları ve onun ölmesiyle mutlu olacak bir insan topluluğu. Yani mesela biz insanlara iyiliği göstermek istiyoruz ama insanlar bir insanın ölmesinden dahi mutlu olacak. Çünkü neden? O aylık şu kadar para kazanıyor. Yani o adam o kadar paralık bir adam değil. Ya da o adam neden o kadar para kazanıyor? Neden ben kazanamıyorum? Yani hepsinin altında kıskançlık yatıyor. Yani mesela ben hiçbir zaman kendi adıma söyleyeyim, hiç kimseyi kıskanmadım bu hayatta. Herkes kendi ektiğini biçiyor. Herkes kendi ektiğini yaşıyor ve ben bunca sene sokakta gezdim. Bu kadar başarabildim. Bir bu kadar daha gezeceğim. Bakalım ne kadar başaracağım. Yani bunun başkasının mesela birisi oturarak video çeker, birisi yurt dışına çıkar video çeker. Oturarak daha başarılı olur. Diğerisi yurt dışına çıkar, başarılı olamaz. Ama bundan kıskançlık duymam. Demek ki derim ki o da benden daha zeki ki oturarak daha başarılı olmuş. Böyle bir zekaya sahip.
Doğru.
Yani insanların başarısında böyle ince nüanslar var, ince detaylar var. Bunları görmek gerekiyor bence. Bu adam nasıl yapmış bunu? Bunları araştırın. Onun batmasını istemeyin veya Bir insanın başarısızlığı sizin başarınız olmayacak mesela. Sizin onunla bir alakanız yok. Siz başka bir yerdesiniz, o başka bir yerde. Herkes kazanabilir. Yani bu pasta bölündükçe bölünür. Hepimiz kazanabiliriz. Yani bu bakış açısıyla olmak gerektiğini düşünüyorum. Kimseyi kıskanmayın arkadaşlar. Kendi hayatınıza bakın. Hep bir şeyler öğrenmeye çalışın. Hep kendinize bir şeyler katmaya çalışın. Ben hala mesela İbrahim Yılmaz'dan birçok şey öğrenmek istiyorum. Öğreniyorum da ve birçok abim de var. Onlardan da aynı şekilde. Ve sizlerin eleştirilerinizden de, yapıcı eleştirilerinizden de birçok şeyi kendime katıyorum. Ve bu bana gurur veriyor. Ben çünkü böyle hayatıma devam etmek istiyorum.
Bir de ben diyelim ki işte herkesin bir işe girmesi, işte senin kıskanmak yerine sen de onun gibi başarılı olmak istersen size bununla ilgili çok önemli bir örnek vereceğim. Mesela bu örnek çok kullanılmaz. Kapalı çarşıda mesela 1000 adet kuyumcu var. Kapalı çarşının yanına bir tane daha sistem kurun, 1000 tane daha kuyumcu koyun. Yanına 4 tane daha açın. Sonradan koyduğunuz 1000 tane daha, sonradan koyduğunuz 4 tane daha. Kuyumcu dükkanı yine iş yapar. Yani sistemin çok olması, sistemin ekmeğin bölünmesi kesinlikle sistemi yavaşlatmaz. Benim büyümemi, senin büyümeni, onun büyümesini, kazanmasını hiçbir zaman değiştirmez. O yüzden biz ne yapacağız? Abi sistem çoğalsın, ben de kazanayım, sen de kazan, o da kazansın. Kıskanmak yerine ne yaptığını öğreneyim. Bu şekilde yapmaya çalışalım. Yani onu kıskanmaya, onu aşağı çekmeye, ona bel altı vurmaya çalışmayın. Arkadaşlar bazen böyle nasıl bir şey yapıyorum biliyor musunuz ben? Toplumun nabzını çözmek için. Mesela metroya biniyorum. Ya metroya binip kendimi çekiyorum. Adam diyor ki mesela ya bu da iyice diyor kendini diyor sapıttı diyor. Abi ben orada ne anlatmak istiyorum biliyor musunuz onu koyduğumda? İyilik haricinde bir şey koyduğumda ya da benim eleştirel bir şey, beni eleştirebileceğiniz bir açık bulduğunda nasıl beni dövüyorsunuz? Nasıl bana tokat atıyorsunuz? Nasıl beni yerin dibine sokuyorsunuz? Onu görmek için onu koyuyorum ben. Hiç aklınıza gelmeyen o gördüğünüz, tahmin etmediğiniz, paylaştığım o videolar var ya, bazıları bana da çok aptalca geliyor. Ama altında var ya onun. İnanılmaz, hayal edemeyeceğin kadar başka bir düşünce, başka bir beyin, başka bir bakış açısı var. Metroya sen bindin, kendini çok bozdun. Niye bunu paylaştın? Ya ben diyorum ki abi ben Türkiye'nin en iyi arabalarından birine biniyorum. Emirhan çok güzel bir arabaya biniyor şu anda. Abi biz buna bindiğimiz halde otobüse biniyoruz, metroya biniyoruz ya. Biz halktan, toplumdan ne olursa olsun kendimizi soyutlamadık, sırt çevirmedik. Biz kendimizi bir şey zannetmedik diye koyuyoruz o videoyu oraya. Arkadaşım biri yazmış, biz Emirhan'la yürürken bir tane video paylaştım ben. Abi adam şöyle yazmış: kolpacılar geliyor. Yani bunu sen hangi zihniyetle bize kolpacı diye yazıyorsun? Altına ben de cevap olarak ne yazdım biliyor musun?
Tanımış bizi ama.
Tabii tanımış bizi.
Nasıl tanımış?
Kolpacılar geliyor.
Demek ki
Kolpacıları gördüm Nişantaşı'nda yazmış. Ben de altına şey yazdım. Harbiden ya biraz izledim de dedim bir kolpacılık var dedim bizde dedi. Altına direkt yorum yazdım ben de. Kendime tekrar ben de kolpacı dedim. Çünkü öyle gözüküyorduk orada. Haklı olabilir ama bu kadar dile getirme ya. Bunu da yüzümüze vurma biraz. Kolpacılığımız da vurma yani.
Geçen gün sonra Antalya'da bir yere gittik abi. Şeyde oturuyoruz böyle. Kutlama alanı var orada böyle. Oraya da bir tane böyle o dümen koymuşlar. Bir arkadaşım biri şey yazdı ya, bunlar da tam dümenci yazmıştı. Ben de tekrar bir videoyla o arkadaşa cevap verdim. Arkadaşlar dedim, Emirhan'ın bir tarafına geçti, ben bir tarafına, dümeni çevirdik orada. Arkadaşlar dedim, bize dümenci diyenler sanırım haklı çıktı, dümeni çeviriyoruz diye. Arkadaşa öyle bir cevap verdim. Abi kötü şeylerle beslenmeyin. Sen bana dümenci dersin. Şimdi ben dümeni çeviririm. Evet derim, ben biraz dümencilik bizde var derim. Sana cevabı böyle veririm. Benden ne yaparsan yap, benden karşılığında kötü bir yorum, kötü bir cevap beni kızdıramazsın böyle şeylerle. Çünkü ben başarıya açım. Ben önüme bakıyorum. Ben daha ileriye nasıl başarırım'a bakıyorum. Yoksa sen bana dümenci demişsin, kolpacı demişsin, holdingin bundan haberi var mı demişsin, kötülemişsin.
Mesela şöyle söyleyeyim. TikTok'a giriyorum ben. Biri gidiyor birine tokat atıyor, biri birine yumruk atıyor. Birisi böyle müzik eşliğinde şarkı söylüyor, dublaj yapıyor. Yani bakıyorum 3-4 milyon kişi takip ediyor. Ya bizim toplumumuz bu kadar boş şeyleri nasıl takip ediyor? Yani bomboş. Gerçekten bomboş. Yani sana ne katacak bu? Hayatınla ilgili neyi çözecek? Sana hangi bakış açısını kazandıracak? Hiçbir profesörü, hiçbir iş adamını, hiçbir kayda değer insanı takip etmezken, gerçekten değerli insanları takip etmezken bizi de takip etmeyin. Ama değerli insanları takip edin. Bizi etmesinler. Ben istemiyorum. İyilikleri de biz gösteriş için yapıyoruz diyelim ki. O boş insanları takip edip o insanları size tepeden bakmasını sağlıyorsunuz siz. Yani üstten bakarak sizinle hayatlarını yaşayacaklar.
Biz TikTok'a girdik. TikTok'ta gerçekten böyle bazen bakıyorum. Abi geçen gün onu ben otoparka indim gerçekten. O videolar hatta bende var, paylaşmadım. Elbisemi böyle tuttum abi, şöyle şak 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 yaptım böyle 2-3 sefer. Ne yaptıysam abi o elbisem değişmedi. <laughs> Hani o bir tane arkadaş var ya, cellat.
Nasıl oluyor bir?
Mesela çok sempatik bir arkadaş ha. Seviyorum da hani kendisinin böyle sempatik hareketlerini. Abi o elbiseyi nasıl değiştiriyorsun? Yemin ederim kaç saat uğraştım bak. 3 kere silkeledim kendimi. Ağır çekimde bu tarafa gitti çocuk, bu tarafa geldi. Elbisem değişmedi. Yani hani <laughs>
Çok iyi bir içerik değil mi?
yani elbise değiştirdiği için mesela hiç kimse
Ünlü olmadı. <laughs>
hani hiç kimse o arkadaşa mesela kolpacı demedi yani, dümenci de demedi. Biz iyilik gösteriyoruz. Metroya biniyoruz. Bize dümenci kolpacı diyorsunuz.
Biri şey korktun mu dedi ya. Korktun mu yılan? Korktun mu biliyor musun onu?
Ha o yılan diyen kız.
Ha yılan korktu.
Onun ismini ben bilmiyorum mesela ama ya korktun mu yılan diyor mesela.
Ben de bilmiyorum. Yılan diyorum işte ona. O yılan.
Hepiniz onu çok seviyorsunuz mesela. Ya bu sana ne katar abi? O, yani o elbise çıkartmak abi 500 kere denedim. Ben de olmuyor abi o. <laughs> Yemin ederim olmadı ya. Şimdi abi arkadaşım biri gitmiş Taksim Meydanı'nda. Yani bak kızmıyorum da. Bunu burasına bağlamış abi şuraya. Taksim Meydanı'nda oynayabilir misin diye dans ediyor. Taksim Meydanı'nda oynayabiliyorum diyor. Yani sen Taksim Meydanı'nda oynayabilen birini bu kadar çok seviyor olamazsın. Sev yine tamam. Biz öyle oynayamayız abi. Bizi öyle seveceksen bizi sevme. Yani biz öyle oynayamayız. Bizim öyle oynayan arkadaşlarımız da belki olmaz. Yine de bize kolpacı deyin.
Dümenci değil. Bizim de bir yerimiz olsun bir yerde ya. Biz de çok emek verdik arkadaşlar.
Üniversiteden mezun oldum. Ne yapacağım? 20 yaşındayım. 21-22 yaşındayım. Ne yapacağım ben? İş yok, güç yok. Gidiyorum bir yere çalışıyorum. Oradan çıkıyorum bir yere çalışıyorum. Olmuyor. Hep böyle cam silme, tuvalet temizleme, işte servisler götürme. Yani tamam güzel. Ekmek paramı kazanıyorum ama benim bir şeyler yapmam lazım dedim hep. Hep bir şeyler yapmam lazım dedim. Ve kameramı alıp sokağa çıktım o dönemki arkadaşlarımla beraber. Ve sokakta sokak sokak dolaştım ve 2 sene boyunca yemin ediyorum size 5 kuruş bile kazanmadım. 5 lira cebimde yoktu. Ben 2 sene boyunca böyle gezdim. Para kazanmadığım halde ben bu işi bırakmadım ve Türkiye'deki bana göre en zor konsepti bu ülkede ve Türkiye toprakları içerisinde yaptım. Bu millete şaka yapılır mı? Böyle bir millete şaka yapılır mı?
Çok zor.
Öyle bir millet ki yani normal bir baktın diye bile adam sana yani affedersin vuruyor seni yani hiçbir türlü kaçarın yok.
Vuruyor adam seni. Yan baktın diye vuruyorlar.
Tabii canım, bir hanımefendiyle konuştuğun zaman abisi görse, arkadaşı, erkek arkadaşı görse seni mahveder. Hani ne niyetin olduğu da önemli. Yolla soramazsın ya. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki biz Avrupa Birliği'ne bu yüzden <laughs> giremiyoruz.
Sinirlerimiz bozuk bir ülkeyiz.
Ya sinirlerimiz bozuk. Bunun dışında bu ülkenin iyi özelliği ne var dedik. Nedir? Merhamet, vicdan. Birimiz mesela sen yere düş, ben seni kaldırmadan ben iyi hissedemem. Ya da sen benden bir şey iste, de ki benim evimde ekmek yok, ben sana kendi evimdeki ekmeği bölüp sana yarısını verebilirim. Bu merhamet duygusunu biz bütün dünya görsün istedik ve içeriklerimiz yurt dışında da yayınlanıyor ve Türkiye'de en çok uluslararası izlenen kanal şu anda biziz arkadaşlar. Bunu da isterseniz araştırabilirsiniz. Bütün dünya ülkelerinde, Amerika'da, Almanya'da ve Orta Afrika ülkelerinde de yayınlanıyor arkadaşlar. Her neyse.
Pakistan'da da aynı şekilde.
Pakistan'da da yayınlanıyor. Şöyle söyleyeyim. Mesela şakada insanlar sinirleniyor diye şakayı es geçtik. Sosyal deneye devam ettik. Sosyal deneyde ise insanlar bizim ülkenin en iyi özelliği. Bunu bütün dünya görsün istedik. Bizim özelliğimiz birbirimize sahip çıkmamız, birbirimize yarı yolda bırakmamamız. Biz dürüst insanlarız. Öyle yetiştik. Ve bu insanları da iyilik akımıyla hediyeler dağıttık. Ya bunda gerçekten baktığın zaman benim kimliğim, mesela bana şakacı diyebilirsiniz, sosyal deneyci diyebilirsiniz, iyilik yapan çocuk diyebilirsiniz. İbrahim Bey'e iyilik akımı Derneği Başkanı diyebilirsiniz. İşte iyilik yapan adam diyebilirsiniz ya da holding sahibi diyebilirsiniz. Ama siz bir şey bir şekilde bile ifade edemeyeceğiniz insanları takip ediyorsunuz. Bunu demek istiyorum. Yani bu adam şu işi yapıyor, ceket çıkarıyor. Bu adam korktum mu diyor. Bu adam Taksim Meydanı'nda dans ediyor. Yani belli bir kimliği yok arkadaşlar. Size bunu söylüyorum. Kimliksiz insanları, hayatınızda örnek alamayacağınız insanları Veya böyle ideolojisini kendinize benimseyemeyeceğiniz insanları hayatınızda, telefonunuzda dahi tutmayın. Bunu söylüyorum.
Burada mesela arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Mesela Emirhan geçen gün şaka videosunun tekrarını paylaştı. Arkadaşım biri altına yazmış, demiş ki ya sen iyilik yapıyordun, sana şaka yakışır mı? Arkadaş ya size çok basit bir şey söyleyeceğim. Yakışır mı yakışmaz mı? Olur mu olmaz mı? Şimdi hep beraber karar verelim. Ben de eleştireyim o zaman. Bak şimdi sana söylüyorum. Abi bu adam gidiyor bir tane hanımefendinin yanına, arkasından geliyor, kulaklığını çok nazikçe kibarca böyle saf rolüne girip, yani orada bir role giriyor. O role girip oradaki hanımefendinin kulaklığını kesiyor. Bakın o kulaklığı kestiği hanımefendiye o kulaklık, mesela yanlış anlamayın bakın hiçbir şey için söylemiyorum yani, 80 liralık kulaklığı kesiyor. 80 liralık kulaklığı kestiğinde o hanımefendinin kameraya ve topluma karşı size yansıdığında heyecanı, korkusu, ne yaptı diyor. Sonra Emirhan geliyor, size şaka yaptım diyor. Şaka yaptım dediğinde ona 2000 liralık, 1500 liralık AirPod hediye ediyor. Yani bu adam bunu, o şakayı yaptığında onun 10 katını verip o insana tekrar tebessüm ettiriyor. Ve onun kulaklığı kesilirken beni güldürüyor. Ya siz insanların beni güldürmesini nasıl kötü görebilirsiniz? Adam geliyor işte üstüne kafasına geliyor, pasta yapıştırıyor, gülüyor. Yürüyen merdivenden giderken koluna dokunuyor, o onun peşinden geliyor. Sonra size şaka yaptım diyor. Onun peşinden koşarken bizi tebessüm ettiriyor. Yani bizi tebessüm ettiren, bizi güldüren, bizi neşelendiren hiçbir şeyi kötü görmeyin. Bunu yapma demeyin. Bundan sonra adam tamam diyor, biraz buna ara vereyim diyor.
Mecbur ara verdim bu arada. Ben uzun süre mecbur ara verdim.
Mecbur ara ver. Evet.
İnsanlar rahatsız olmasın diye.
Olmasın diye. Bu ben diyorum ki arkadaşlar bak, onun karşılığını bana öbür kişiyi rahatsız etmiyorsa sonradan, o kişiden sonrasından izin almışsa bırakın birazcık şaka olsun, birazcık tebessüm edelim. Çünkü tebessüm etmek sizin psikolojinizi, sizin yaşamınızı, sizin yaşamdaki eşinizle beraber eşinizle mutluluğunuzu, çocuğunuza davranışınızı, gelecekteki yaşantınızı, psikolojik durumunuzu, psikologluk durumunuzu etkileyecek sizin tebessüm edip etmemeniz. Bu tebessüm etmekten lütfen korkmayın. Size şaka yapan insanın şaka yapmasını engellemeyin. Bakın sonunda sizin sonrasında bu adam ne yapıyor? Sokakta yaşıyormuş gibi bir kılığa giriyor. Üstüne kötü bir kıyafet giriyor. Orada kapının önünde yardım istiyor. Abi bu adam bunu yaptığında buna kızmayın. Neden kızmayın? Burada bizim halkımız kapının önünde sokakta çıplak, ayakları çıplak birini gördüğünde ona nasıl yardım yaptığının duygusunu bize anlatıyor. Bizim insanımızın ne kadar mükemmel olduğunu anlatıyor. Burada da kızmayın. Çünkü insanlara mükemmel insanımızın olduğunu, doğuda bir kapıyı çaldığınızda ben açım dediğinizde hiç kimse sizi reddetmiyor. Git demiyor kapımdan, gel seni doyurayım diyor. Bu sistemi bize gösteriyor. Buna da kızmayın arkadaşlar.
Hadi diyelim biz prim yaptık, reklam yaptık, tamam mı? Her şeyimiz, hayatımız reklam diyelim ki. Biz bir mekan açıp bunun açılışını sizlere göstermedik. Veya bir markanın size tanıtımını yapmadık. Veya arkadaşlar bu ürünler şu kadar para deyip yukarı kaydır demedik.
Neyin reklamını yapacağız ki öyle?
İyiliğin reklamını yapmışız ya. İyiliğin reklamı güzel bir şey ya bu. Şimdi reklamlar giriyor.
Bellona'nın reklamı, hani böyle yatak markalarının reklamı, iyiliğin reklamı girsin mesela.
Hı. Evet.
Yani iyiliğin reklamından da rahatsız olmam ben. Yani hiçbir şekilde tutarlı bir tarafı yok bu eleştirinin.
Evet, mesela ben sana bugüne kadar biz beraber çalışıyoruz. Hani reklamdan bahsediyor. Ya reklamcı geldi demiş geçen gün birisi. Ya reklamcı geldi de ya bir kere Emirhan'a ya da bir sosyal medya fenomeni herhangi bir arkadaşıma. Benim şirketim var ya, holdingim var. Ben bütün evlere kamera güvenlik sistemi, hırsızlık sistemi satıyorum. Bak şu an burada söylüyorum bunu, tam şirketim var. Ama abi bir kere Emirhan'a ya şunu yukarı kaydır da buradan bir tane satış yap. Bir kere bile demedim abi, istemiyorum. Bak beni buradan izleyen herkese sesleniyorum. Kimse benim şirketimden güvenlik kamerası, hırsızlık alarmı. Bak ben gayrimenkul işi de yapıyorum. Turizm işi de yapıyorum. Gıda işi de yapıyorum. Film yapım şirketim de var. 5 ayrı şirketim var. Kimse benim şirketlerimden burada duyan hiç kimse benden alışveriş yapmasın. Reklamcıyım ya ben. Almayın abi, benden kimse ürünü almasın. Ben hiçbir şeyin reklamını yapmıyorum da oradaki yapacağım reklamı da zaten parasıyla hepsini satın alabilirim zaten. Hepsini alırım. İzleme abi oradaki reklam. Sen izlemesen ben başka birinin önünden zorla geçiririm onun parasını verip. Bu imkanım var zaten benim. Benim o yüzden böyle bir reklama ihtiyacım yok. Onun da yok, benim de yok. Bütün videolar izlenmedi mi? Basarım reklamı, zorla izletirim. Sen izlemesen de. Sen izlemesen de senin ailenden birinin önünden geçiririm hedef kitle seçip. Yani bunu yapmak istedikten sonra bunu ben yapabilirim zaten. Emirhan'ın durumuna geri geleceğim. Sosyal deney çekti işte, ya burada kendini acındırıyorsun, prim yapıyorsun. Abi burada kendini acındırmıyor. Bizim insanımızın ne kadar mükemmel olduğunu gösteriyor. Sonra Emirhan iyilik videosu çekmeye başlıyor. Beraber çekiyoruz. Sonra diyorsun ki sağ elin verdiğini sol el görmesin. İyilik gizli yapılır. Bu sefer de iyilik de. Ya sen bu adamın yaptığı veya benim yaptığım 3 tane işi de eleştiriyorsun. Ya bizi de böyle bu sistemin içinden bizi bir kovma ya. Bize de bir yol ver gidelim, hani hafiften şöyle bir ilerleyelim ya. Ne olur ki hani biz başka bir şey istemiyoruz. Para biz kazandık zaten. Türkiye'de şu anda hiç kimsenin kazanamadığı parayı zaten ben çoktan beri kazandım. Emirhan şu anda hiç kimsenin kazanmadığı parayı zaten ailesinden dolayı, abisinin yurt dışında müzik şirketi var, YouTube şirketi var, ayrıca tüm insana platformlara hizmet ediyor. Aynı zamanda müzik şirketinden bir sürü sanatçı çıkıyor. Biz zaten bizim ailelerimiz, hani Emirhan'ın ailesi, Emirhan'ın kendisi, ben kendim zaten bunların hepsini başardık. Bizim parayla ilgili, kazanmayla ilgili bir sorunumuz artık yok. Bunları değerlendirerek bizi eleştirin ya. Hepsini bilin ya.
Ne hiçbir zaman tükenmeyecek? Başarma isteği. Hep başarmak. Hep başarmak.
Başarmak. Yoksa para için falan yapmıyoruz ya.
Yok para değil.
Para umurumuzda değil.
Ben 90 yaşına geleyim, 90 yaşına geleyim. Yine bir şey başarmak isteyeceğim. Ya istediğim, ya dünyanın en zengin insanı olayım, ben onu başarmak isteyeceğim.
Hı.
Bu başarma isteği özel insanlarda olur arkadaşlar. Sizin içinizde bu başarma isteği varsa siz de bizi anlarsınız diye düşünüyorum yani.
Bir de ben mesela arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Bu çok önemli bir konu. Türkiye'de bir açık tespit ettim arkadaşlar. Bütün sistemi kontrol ettim. Bütün şarkıları kontrol ettiğimde bir gün bir baktım abi, Türkiye'de insanlar aşk, yaprak, uzay, yeraltı, sevgi, anne, baba, sokak, her şeyin şarkısını yapmışlar.
Sokak.
Abi bu bütün sanatçı arkadaşlarım hepsi adına çok üzüldüm. Abi sen o kadar sanat yapıyorsun yıllardır. Hiç mi aklına gelmedi ya benim aklıma gelen? Ben sanatçı değilim, şarkıcı değilim, bir şey değilim, affedersin. Abi Allah cezanızı versin hepinizin ya. Niye biliyor musun? Abi bir iyilik yap şarkısını ben çıkardım ya. Abi siz çıkarsanız onu iyilik. İyiliği siz çıkartın iyilik şarkısını. Niye ben
Abi sana Ototon Reis diyorlarmış. Ona ne diyorsun?
Ya ototon ototon. Bana herkes diyor ki sesin Enes Batur'a niye benziyor? Ya aynı yerden şarkıyı çıkardık Enes Batur'la. Herhalde yani benzeyecek. Sistem aynı.
O nameleri çok iyi yapıyorsun abi.
Ya nameleri yapıyorum ben. Ya gerçekten ben şiir de mesela. Abi bak bir kere ses tonum çok güzel arkadaşlar. Gerçekten ses tonum güzel. Yani ses tonumun güzel olması gerçekten sistemi değiştirmiyor. Yani ben diyorum ki abi ben iyilik yap şarkısını ben çıkardım ya. Kaç bin tane sanatçı var ya. Abi birinizde her şeyi aklınıza geldi. İyilikle ilgili bir şarkı çıkarmak aklınıza gelmedi. Ben bunu bir sanatçıya götürecektim. Ya diyecektim ki hani böyle iyilik adına bir şarkı yap. Dedim ki ya bunlara dedim bu yazık, bu zamana kadar bunlar iyiliği düşünmemişler. Ben çıkarayım, gittim. İyilik yap şarkısı çıkardım. Arkadaşlar bir de çok üzücü bir şey var. Bu zamana kadar abi kimse işaret dili kullanmamış. Bugüne kadar hiç kimse kullanmamış. İşaret dilini şarkımda kendim kullandım. Yani şarkıya işaret dilini ben koydum. Bir sürü sanatçı dostumuz var, arkadaşımız var. Kimse işaret dilini neden kullanmadı? Bunları bana layık gördünüz. Puzzle'larla klip yapan Türkiye'de ilk benim. Arkadaşlar rica ediyorum ya, bunu sadece ben yapıyor olmam, bunu bana bırakıyor olmanız gerçekten içler acısı. Yani üzgünüm ama ben yaptım. Bu arada her zaman her konunun bitişinde ezan sesi geliyor. Şu an ezan okunurken de sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani burada kah güldük, kah ağladık, kah eğlendik. Gerçekten ezan okunurken bitirmek mutlu ediyor. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen beğenip abone olup bir tane de olsa küçük bir yorum, fikrinizi yazarsanız biz de onları gerçekten tek tek okuyup değerlendiriyoruz. Sizden ricamız yorum yaparak bize destek olun. Sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun.
Ben de son olarak arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bize sabredip bu kadar süre bize dayanabildiyseniz ne mutlu bize. Bizi sevip sevmeyen, biz tabii ki şakalaşıyoruz. Burada birçok ironi var arkadaşlar. Bunu anlayanlara buradan <laughs> ayrıca selam yolluyorum. Anlamayanlar da anlayanlar onlara anlatır zaten. Veya aileleri onlara anlatır. Bizi isteyen de istemeyen de merak etmesin. Biz her zaman sahadayız. Bundan sonra da devam edeceğiz. Her zaman bizi izleyeceksiniz. İsteyenler mutlu olacaktır. İstemeyenler de mecbur kalacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.